Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar burada çok fena bir grip salgını var. Herkesin burnu akıyor. Burası virüs ve mikrop dolu. Hemen başlıyorum. Şu aşılama alanına bir gideyim bakayım ne varmış. Ha, en son bu teyzeyi mi aşılamıştık? Ne var burada? Ah, bu ne? Minnoş bir robot gelmiş bana. Böyle bakıyor. Aa, sadece bakıyor. Ay, bu etrafın pisliği ne ya? Şu oyunu bir kere oynasak mı? Bu ne oyunu? Herkese aşı yapıyoruz. Aşı yaptıklarımız dans ediyor. Dört kişi kaldı. <laughs> Kaçırdık uzaylıyı. İşte yakaladım. Bunu, bunu da yakalamak lazım. Bu teyzeyi de yakaladık mı tamamdır. Kaçtı teyze. Ah teyze ah. Aşıdan kaçamazsın. Yaşasın. Herkes dans ediyor. Yaşasın. <laughs> Çok güzelmiş. Aa bak bu teyzeydi az önce. Senin aşın yok ama teyze. Yat bakayım bir kanına bakalım. Ama hasta değil zaten. Hmm, alamıyormuş, şey yokmuş şundan. Hasta değil bu arkadaşlar. Hasta olsa hapşırırdı, biraz da öksürürdü. Bakın kanı temiz. Virüs yok diyor. Tamam, on kere kan alma teyzeden. Hadi üst kata çıkalım, helikoptere bakalım. Hasta var mı helikopter? Olmaz mı? Olmaz mı? Sümüklü bir astronot gelmiş sanki. Ay, bunun şarjı da bitmiş. Helikopterimizi şarj edelim. Ay, şapkayı çıkartma sakın. Virüsler kaçıyordu az daha. Geçen gün şurada herkes virüslü hasta olmuştu. Herkesi aşıladım. Ha, bir tek robota bulaşmamıştı, hatırlıyor musunuz? Bunların hepsi aşılıydı. Şu aşılananları ben bir göndereyim arkadaşlar. Ha, bunun aşısı yok. Bir dakika göndereyim bunları. He? Ne biçim ses o? Tamam, bunlar aşılı insan. Ay, ne ara bulaştırdın. O kadına da bulaştı. Bunun maskesi var diye bulaşmadı. Bak şimdi maskeyi çıkartacağım. Bulaşacak.
Bakın iyi izleyin. Ay işte gitti bir mikrop ona da ya. Olamaz. Burası pislik doldu arkadaşlar. Şu virüsleri biraz yok edelim. Ay nasıl burunları akıyor hepsinin. Pıtır pıtır yok ediyorum, geri geliyorlar. Robot şurayı da süpür ya. Ne yapacağız biz bu hastaları arkadaşlar? Şurada ilaç var. Hemen ilaç verelim, iyileşsinler. Başlıyoruz. Hep senin yüzünden oldu köpek. Bu robota bulaşmıyor nasıl olsa. Bakın. Ona gerçekten bulaşmıyor. Şunları da yok edelim. Virüsten eser kalmadı. Biz helikopteri geri gönderdik mi? Hadi git helikopter. Önce şu pisliğini bir temizleyelim senin. Hadi git güle güle. Yeni hasta getir bize hemen. Yeni bir hasta gelirse kanını bir inceleyelim arkadaşlar. Bunun da maskesi var.
Yeah.
Bak maskesi giderse hasta olur. Maske takmak bu yüzden önemli, anladınız mı? Şu eski kullanılmış maskeyi de çöpe atalım. Aa, su boşa akıyor. Kim açtı o suyu? Kapatalım burayı. Dezenfektan da sıktık. Doktorcu merkezi muayene ettin mi? Baktın mı şu pandanın kulaklarına, gözüne iyice? Bakayım yeni hasta geldiyse onun kanını alalım arkadaşlar. Iy, yine bir astronot gelmiş. Bu astronotlara ne oluyor böyle arkadaşlar? Uzayda virüs mü var? Neyse maskesi var bunun. Şimdi bulaştıramaz kimseye. Bakın şimdi. Ağzına da maske takalım bunun arkadaşlar. Dezenfektan da sıkalım. Elleri temiz artık. Artık ekranda onu temiz biri olarak gösterecek. İyi izleyin. Gördünüz mü? Şimdi aşağı kata inelim. Bir dakika. Ateş ölçer burada mıydı? Evet, şuradan ateşini bir ölçelim şu kızcağızın. Oo, çok ateşi var. Gördünüz mü? Çok ateşi var. Aşağı indireyim ben onu bir.
Bakın şimdi kanını alacağım. Tamam, bu kan önemli değil. Bunu atabiliriz. Yeni bir tane tüp koyalım. Virüslü birinin kanında nasıl virüsler görünüyor? İyi izleyin şimdi. Koyduk kanı. Ay. Çok kötü. Bakın şimdi test ediyoruz arkadaşlar. Ay önce şu burnunu temizleyelim şu kızın. İyi sümüğü akıyor. Bu iyileştirmiyor muydu ya? Ay teyze de hasta oldu. Mikroplar da çoğalıyor. Gittikçe yayılıyor. E bu kapta ilaç yok. Var mı ilaç? Merhabalar, ilaç var mı acaba? Hayır yok. Heh, işte burada. Sen iyisin, iyi. Ay ben gelene kadar teyzeye bula... Ay o kıza da bulaştı ya. Bunun aşısı var, buna bulaşmaz zaten. Şuna bulaşabiliyor mu acaba? Sen gel bakalım. Sana bulaşıyor mu? Maskesi var ama bunun, bulaşmaz buna. Şimdi iyileşenlere şeker vereceğim. Abicim her ilacı istemesene ya. Her ilacı istiyorsun. Gel seni bir götürelim gel. Sana aşı da yapacağım ben şimdi. Sen herkese bulaştırdın. Aa bunun koruması var zaten diye yapmıyor. Tamam anladım. Bunları hep aşılamışız, gördünüz mü? Maske takmamasına rağmen hasta olmuyorlar. Bone takmışız bu kadına. Şuna takalım boneyi. Ay ne komik oldu bu. Uzaylının saçı yoktu ama ona taktım yine de. Sana da maske takalım. Ay şurası da çok pis ya. Temizlemek istiyorum orayı bir an önce. Nerede bizim temizlik şeyimiz? Aa mikroplar da burada duruyorlar. Patladı gitti. Elektrik veriyoruz. Arkadaşlar sakın elektrikle prizlerle oynamayın. İşte böyle elektrik çarpar. Yüz ifadelerine bir bakın ne kadar korktular. Canları çok yanmış olmalı. Onları dondurdum arkadaşlar.
Ay şu kırmızı eldivenler de çok güzel. Aa, her biri bir renk çıkıyor. İkisine de siyah giydirelim o zaman. Renkli eldiven veriyormuş burası. Şimdi ben virüsü buraya attığım zaman turuncuya bastığımda turuncu virüs mü olacak? Evet, mor olsun mor. Mor mor. Mor böcek oldu. Olamaz, iki tane oldular. Peki ben bunu alıp pembe yapsam? Buraya pembe atsam? Bu sefer pembe iki tane olacak. Ne çok böcek var elimizde virüs. Aa, artık sığmıyor buraya bakın. Sığdıramıyorum. Bunu çıkartayım, bunu koyayım. Oluyor öyle bak. Aa, ambulansa bakmadık arkadaşlar. Yeni hasta gelmiştir. Hemen ilgilenelim o hastayla. Aa, göndermemişiz ki biz bunu. Hadi git güle güle. Dezenfektan da sıkalım. Temiz gel, tamam mı? Gelmedi. Hasta yok demek ki artık. Bütün hastaları iyileştirdik mi acaba? Bence hepsini iyileştirmiş olmalıyız. Evet, gelmediğine göre hepsini iyileştirdik arkadaşlar. Aferin bize. Şurayı temizlesen ya. Şunu çağıralım o zaman. Ay bu değil. Gerçekten bütün hastaları iyileştirdik mi? İnanamıyorum. Aferin bize ya. Hasta kimsenin olmaması çok güzel. Herkes aşılı. Aa, şurası çok pis. Aa, burada yatan hastalar var arkadaşlar, serum alan. Sen iyileşmişsin artık, gidebilirsin. Maskeni çıkarma ama.
Aha.
Gidebilirsin. Git. Ah. Senin aşın yok mu? Bu kızın aşısı yok. Bu amcaya da bir dezenfektan lazım.
Neyse ki bu burada hiç virüs olmadığı için kimseye bulaşmıyor. Sana bir serum yapalım önlem olarak.
Yeah.
Maske de takalım. Oksijen verelim. Kalp atışına bakalım. Vitamin de iç. Ay balonu patlattım, özür dilerim. Şuradan bir meyve suyu yapacağım şimdi bir de. Al sana vitamin. Afiyet olsun. Ay kek verdi. Başka? Çiçek. Al. Atmasana çiçeği, at ya. Arkadaşlar bugün bütün hastaları iyileştirdik. Artık hasta gelmiyor. Ve ben çok eğlendim. Bütün sümüklüleri de tedavi ettik. Aferin bize. Bir sürü de mikrop inceledik. Eğer siz de benim kadar eğlendiyse, eğlendiyseniz ve Pepi'nin hastanesini seviyorsanız lütfen beğenin. Ben de böylece bileyim beğendiğinizi ve tekrar size video çekeyim. Kanalıma da abone olun. Hoşça kalın. Bay bay.